Onlar nereden çıktı ya?
Otelden.
E orada lazım olmayacak mı?
Ateş kaçıncı oldu bu ya? Dikkat et.
O kadar yıllık işi bıraktım. Bunları da tazminat olarak aldım.
Abin belini kırma sen sonra.
Demez bir şey. Süper olacaklar.
Harbiden ya. Faryalı gelip görecek mi lan burayı?
Gelmesin büyüklerden kimse.
Ne diyeyim? Abime gelme mi diyeyim? Gelir de bakar da.
Ben söyleyeyim, babam da damlar hemen.
Aman aynı anda gelmesinler de.
Allah korusun.
Heh. Yeniler de geldi. Abi size zahmet barın oraya koyarsınız. Eyvah, Sökel arıyor. Buyur abi. Tamam abi, çıkıyor ruhsat. Konuştuğumuz gibi 2 gün elinde. Yok yok abi, bizde yanlış olmaz. Eyvallah.
Ne oldu? Rengin attı.
Bu açılış hikayesi fos çıkarsa beni ikindi de Söke'den kaldırırsınız artık.
Öyle bir adam mı emanetini harcadığımız ya?
Vallahi arabayı kontrol ettiği zaman ilk levyeye baktı. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Aa, lan kelebek neredesin? Ha, kelebek. Ette mi satsak be?
Et mi?
Ha?
Saçmalama Ateş ya.
Ne para getiriyorsa o kızım işte. Şş, bana bak. Oğlum lahmacun yapalım. 40 liradan da satalım. Bodrum burası lan.
Senin dediğin Bodrum az ileride birader. Burada kaşarlı pide ayran anca 12 lira.
Akşamdan hepimize ekmek arası köfte getirdim.
Vay!
<laughs> Aslı ya. Kralsın yemin ederim var ya. Of.
Kimmiş bakalım o kral?
Aşkım.
Yardıma geldim.
Bu halde.
Evet ya, bugün hayatımda ilk kez dolmuşa bindim hem de bu kıyafetle.
Ben bir şey demiyorum.
E hadi ne yapıyoruz?
Gel bize temizlikte yardım et.
Temizlik.
Evet.
Ha tamam.
Aa, ya ne yapıyorsun? Aa, yarısı gitti ya. Kaç para o, senin haberin var mı? Az döksün ya. Az döksün.
Aa tamam ya. Temiz olmaz ki o deterjansız yani.
Tamam didişme yok.
Tamam. Alara'cığım. Canım sen istersen abime yardım et ha.
Tamam. Geçti, aldım onu ben.
O ateşe güvendiydim. Eğer bana böyle bir kalleşlik yaptıysa...
En büyük hata ateşe güvenmek.
Sen sus lan. Kime güvenip güvenmeyeceğimi senden mi öğreneceğim keşke?
Yok Haydar amca öyle demek istemedi.
Bana bak. Eğer o kelebek denilen oralardaysa vallahi oraları elimle yıkarım ha. Eğer bir de orada değilse... Ananı sabaha kadar fişeğin saçmalarını sırtınızdan temizler, haberiniz olsun.
Biz seni oraya kadar boşuna götürür müyüz hiç Haydar amcacığım?
Sen sus gammazcı. Gammazcı adam beş para etmez.
Amca hoş geldin.
Nerede o Basu Badel Mevt?
Kim ya?
Yazıklar olsun sana damat, yazıklar olsun. Nerede o kelebek denilen Basu Badel Mevt?
Aşk olsun Haydar amca ya. Ben buradayken girebilir mi buraya?
Prim yapma kızım, asıl ben buradayken giremez, sokmam.
Kelebek dediğin şu iğrenç çocuk mu? Evet, ta kendisi.
Ateş o silah dolu mu ya?
Korkma canım, korkma.
yok.
E biz ne dedik sana Haydar amca? Ya bizde yanlış olur mu Haydar amcacığım? Yapma.
Haydar amca gel ilk çayımızı iç hadi. Sen nereden çıkarttın kelebeğin burada olduğunu?
Bu kim?
Su.
Yok içmem.
Haydar amca hadi gel oturalım şöyle biraz gel.
Ha? Clara kızımız hala buradaymış. Sen daha gitmedin mi?
Aynen. Bence Türkiye'yi çok sevmek. <laughs>
Hadi bak.
Haydar Beach güzel.
Eh be Rana, senin yüzünden bize kızıyordu Haydar amca. Rana boyadı buraları.
Geç. Kim bu?
Hı?
Rana ben. Rana, Rana.
Kaldır ayağını.
Ya. <laughs> Hayır Rana.
Vuruldun mu lan? Manyak yaşlı deli gibi ateş ediyor.
Ağzını burnunu kıracağım senin bu sevgilinin bu sefer. Ne gülüyorsun ya?
Ya ne alakası var Cenk'le?
Söyle.
Kelebeğin burada olduğunu Cenk söyledi adama.
Saçma sapan konuşma ya. Cenk yapmaz öyle şey.
Rana. Ya ne var ya? İçim el vermedi, yardım ettim. Gelmedi mi adam? Uydurdum mu ben?
Ruh hastası mı kızım seni bu sevgilin ha?
Ateş ya yalan söylüyor. Uzay yapmıştır.
Uzay yapsaydı Uzay yaptı derdim değil mi? Ya ben Cenk'le düşman mıyım?
Ya bırak ya. Uzayla takılıyorsun, ondan koruyorsun. Bilmiyor muyum?
Kim uzayla takılıyor ya?
<laughs> Yok artık ya.
Benim niye haberim yok?
Olsa ne olacak ki senin haberin? Niye bu kadar ilgilendin bu durumla?
Rana en yakın arkadaşım. Ben ona her şeyimi anlatıyorum.
Ha.
Ya tamam ya, konu nereden bana geldi şimdi?
Sen arasana şu Cenk'i bir.
Tamam. Arayacağım arayacağım da. Siz karışmayacaksınız, ben konuşacağım.
Oldu. Ağzını burnunu kıracağım onun.
Öbürünün de.
Ya Uzay yapmamıştır, o bana yemin etti.
Değilse de tedbiren kırarız biz de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.